Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün PUBG Mobile'de Erangel haritasında oynuyoruz. Şu an şöyle küçük bir yere indim. Adam geleceğini düşünmüyorum. Bakalım neler yaşayacağız. Şöyle loot yapalım hemen. 3 level kask. Severiz. Bir güzel başladık yalnız. Bayağı güzel şeyler çıktı. 3 level kasklar falan. 9 mm alalım. Tamam, maçı tutunduk sayılır. Yani herhangi bir kötülük, herhangi bir aksama olmazsa maçı tutunduk diyebiliriz. Hemen lootumuzu yapalım. Alana da baktım. İşte alandayız. Ortaya da yakın sayılırız. Hop. Hemen gideyim oraya. Sana arbalet atacağım. Botsun galiba. Al şu headshot'ı. Direkt ölsen. Hiç uğraştırma bizi. O 6x ha? Botçuğa bak. 6x verdi bize. Teşekkür ederim botçuk. 6x severiz. Hele 6x spreyi çok severiz. Hemen loot'a devam edelim. Şu botçukları kesmekten nefret ediyorum aslında bazen. Bir an gerçek adam falan sanıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ama botmuş. Takıldı. Ben burada kar 98 mi gördüm ya? Doğru görmüşüm. Ne diyeyim ki yani? Yalnız 6x kar 98 iyi oldu. Hatta bir 8x bulursak daha iyi olur. Bir de güzel bir tane de M4. Lootumuz tamam denir diyeriz.
Ben şu 7.62 alayım ya. 5.56'm çok yok çünkü arkadaşlar. Eğer 5.56'm biterse ama böyle AKM falan görürsem ona geçerim. Tam 5.56 bulduk azıcık. M24 alırız yani, niye almayalım? Tamam. Lootumuz tamam ya. Biraz daha 5.56 olsa güzel olur. Tutamaklar yok. De belki bir 8x güzel olurdu. Şöyle gidelim dur. Şu an Pochinki'de Red Zone var. Arkadaşlar benim tavsiyem sürekli böyle dürbün açın. Belki sizi kesen bir düşmanınızı görürsünüz ve onu indirmeye çalışırsınız. Daha iyi olur. Şöyle bakayım şuralarda da. Tamam. Şöyle gidelim biz arkadaşlar. Sen şunu tut bakalım. Tamam. Bana bir M4 getir lütfen. M4'ü severiz. Yalnız bana bir de yelek lazım arkadaşlar. Bir level yelek hiç umut vermiyor. Ben şu AK'ye mi geçsem? AK'ye geçeyim arkadaşlar. Ya aynı oluyor ya. O zaman direkt Scar'ı alalım. Thompson'ı almışım. Heh. Şu kadar kalsın yeter.
Burada bir UAZ'ımız var. Güzel. Yanımızda bir araba olsun yani. Eğer basılırsak falan böyle 4 kişi ya da alana hızlıca gitmemiz gerekirse çok önemli bir şey oluyor. 3 level yelek. Severiz. Dikey tutamak, onu da çok severiz. Bu maç bir şanslıyım gibi geldi bana. Kitim yok. Sağlık eşyam sıkıntısı çekiyorum biraz, o kadar. Onun haricinde lootumuz güzel. Alalım. Yan nişangah. Açıkçası çok da kullanmıyorum arkadaşlar. Ama bazen hayat kurtarır falan diyorum, alıyorum. Kulübeye bakalım ne varmış. Yine 14. Mermileri alalım içindeki. Ben şu Uaz'ı alayım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar ben mobilden oynadığım için, yani telefondan oynadığım için sürekli şu dürbünü açarken yan nişangahın ana yazan yerine basıyorum. Ve yan nişangahı açıyorum. Bu da beni çok sinir ediyor. Ben onu kontrollerden değiştireceğim. O şeyin, yan nişangah'a geçmenin şu ana yazısı var ya. Onun yerini değiştireceğim. Özelleştirirken. Çok gıcık oluyorum çünkü. Bakın yine yaptım. Uaz'ı alalım. Benzini de tam yalnız ha. Bayağı iyi bu.
Şöyle girelim. Burası iyi gibi ya. Biraz tutabiliriz burayı. Alanın ortasında sayılır zaten. Ama önce şunu bir soralım kendimize. Burada adam var mı? Eğer yoksa güzel. Varsa da temizlemek zorundayız. Ama yok ya. Gözükmüyor kimse. SKS. Güzel silahtır kendisi bence. Ben seviyorum SKS'yi. Boğazı şuraya götüreyim. Loot yapalım. Loot önemlidir. Bir bakarsın yani güzel silahlar falan çıkar. Ne bileyim yani böyle 3 level kasklar, yelekler çıkar. Duydum. Evet, bir bot daha. Şunu yumruklayalım ya. Hiç mermi harcamak bile istemiyorum. Bir de Kar 98 olan bot. M16'sı var ya. Yanında. Kardeşim yolla bir tane M416 işte. M16'yı da seviyorum da. Yani uzak mesafede seviyorum. Yakın mesafede çok da iyi olmuyor. Yani etkili olmuyor. Ama orta mesafede mesela güzel. Gayet iyi. Lootumuz tam. Her şeyi topladık. Bundan sonra artık oyunu kazanmaya çalışacağız. Yani inşallah kazanırız, ne diyeyim. 4x. Şöyle takalım. Lazeri atacağım arkadaşlar. Zaten yan nişangah var. Çok da gerekmez. O yüzden. Yan nişangah olduğu için direkt yan nişangaha geçiş yaparız. Uzak mesafeye sıkmak istediğimizde.
Lootlamıştım zaten burayı. Burayı tutabiliriz aslında ya. Hadi bir M4, hadi bir M4. İkinci 3 level kask. Normalde bu kadar şanslı olmam. Kasksız bir şekilde hep dolaşırım yani. İlginç, bu sefer direkt 3 level kasklar çıktı. Dürbünü açtım yanlışlıkla. Şu evin üst katına çıkalım. Bakalım şu adamın lootunda başka güzel bir şey var mı? Yok. Yalnız arkadaşlar yaklaşık 390 tane 556'mız var. Yani squadlara spreyi basacağız. Alanın ortasına yakınız yine. Bu maç şanslıyız arkadaşlar. Hep alanda oluyoruz. Nereye attın drop'u? Drop'a mı gitsek acaba? Yakın atmıştır yani, çok da uzak atmamıştır. Burada bir buggy var. Ve desenli. Bu da demek oluyor ki yakınlarda adam var. Ya da burada başka bir araca geçmiş ve gitmiş. Bot musun? Biri gerçek.
Dikkatli olmalıyım. Burada AK'li bir adam var ve bayağı sinirli gibi. Allah! Sen miydin gerçekten? O kadar AK'li dedik, sinirli dedik. Sen miydin yani, bot muydun? Bir an korktum ya. Ama yine de tedbiri elden bırakmayalım arkadaşlar. Çünkü burada bir tane buggy deseni var. Yani desenli bir buggy var. Burada bence gerçek bir adam da olabilir. Ses de yaptık ya, gelebilir yani bu tarafa. Ben yine tedbiri elden bırakmayayım. Dikkatlice gideyim. Şöyle bakalım. Drop'u alan ve evlerde bekleyen biri de olabilir. Kapılar açılmış. Burada adam var yani kısaca. Bütün deliller bunu gösteriyor arkadaşlar. Orada deseni olan bir buggy var. Burada kapılar açılmış. Burası benim lootladığım yerdi galiba. Kapıları ben açmış da olabilirim. Arkadaşlar arabamı almadım. Bu saatten sonra arabaya gerek yok. Nasıl olsa zaten alan küçülmeye başladı bayağı. Drop nereye atarsın? Bak ya şimdi aç ya şimdi at ya da hiç atma. Tam attı. Of. Yolunuza gidin. Alo. Toroslular.
O adamlara bulaşmasam mı diyorum da bulaşacağım galiba. Squad olduklarını düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum ama One Man Squad'ım. Nerede durdu araç? Bak. Çok kötü sıktım. Keşke hiç sıkmasaydım. Toros yerin altına girmiş. Render olmuyor adamlar. Yalnız bana bir kavur lazım. Bir böyle saman balyası bile yok. Hadi be. Yakın. Adam silah mı yok? Bana mı öyle geliyor? Kötü. Şuradan çıkar mısın? Lan. Abi nasıl yemiyorsun ama? Bak onu da yiyeceksin ama yani. O da gitmiyorsa artık. O adam silah yok gibi gözüküyor ama. Hadi hayırlısı. Bu arada son 14 kişi kaldık. Ben şu evleri alayım ya. Derken. Bekle, adam var. Lan niye dürbünü açıyorum yanlışlıkla?
Ya korkutuyorsunuz insanı. Botlar. Gerçekten sizin yüzünüzden her seferinde korkuyorum. Bak. Toros bas git. Burada sana yer yok. Ha, adam durdu. Ha, gitmiş. Aferin. Sözümü dinleyeceksiniz. Zaten alana gitmiştir. Başka nereye gitmiş olabilir ki? Arkadaşlar arkamda adam olmadığını düşünüyorum. O yüzden alana doğru gidiyorum ben de. 20 saniye var yaklaşık. O Toroslar bana dönerse yalnız kötü olur. Acaba beni gördüler mi? Güzel soru. Yalnız bana bir 3x çıksa daha güzel olurdu ya. Scar 4x sevmiyorum. Bunlar drop'a gitti kesin. Aslında drop'u kesebiliriz. Şu evleri alayım. Drop'u keselim. Gerçi onlar alanda mı? Alanda, tamam. Scar'ı çekeyim de ne olur ne olmaz. Botçuk. Beni sinir etme. Oğlum bunda da Scar kompansatör alayım ben. Mermileri de alayım. Ne işime yarayacaksa artık 400 mermi de Scar'da. Yine de alayım ya, boşver. Drop'u kesebiliriz. Güzel bir açım yok ama ya. Şöyle. Toros mu? Evet, Toros orada durmuş. O zaman adamlar orada. Güzel yere geçmişler ya. O evler bayağı iyi. Alanın da ortasındalar galiba. Ben drop'a doğru gideyim bari. Belki kimse gitmemiştir drop'a.
Ha? Hadi. Bir bomba vardı size. O başka bir yerde fena çatışma. Bak. Birader bak. Sen şunu tut. İki headshot. Birine iki headshot attım. Al sen şunu. Hadi. Alana gitmem lazım. Alan yapma ya. Bak alanı öleceğiz arkadaşım. Alo. Öldük öldük. Evet arkadaşlar, bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Ya saçma sapan şekilde öldük gerçekten. Adam da tabii drop falan aldı. Neyse, bence gayet iyi hasar vermişiz arkadaşlar. İyi de oynadık yani. Ama sonuç olarak alan geldi ve alana kötü bir şekilde öldük. Hasarımız 1042, toplam 7 leşimiz var. Evet. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum ama like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.